Alın abi çökün çökün hadi hadi.
Gelin arkadaşlar.
Bakın bir saniye önce bir dakika abi, bir dakika durun hele. Bir dakika abi, kamera çekiyor mu? Şunu hatırlıyor musunuz bak, sadece şunu hatırlan bak. Bak bu hareket Bünyamin Deveci'nin hareketi. Her zaman dükkanda böyle. Ha
Onu bir yana koyar, soğutur, ondan sonra öbürüne geçer.
Al canım.
Fatih.
Cezaevinden çıktı yani bizim götüren Fatih babamız.
Bünyamin Avşar kardeş şöyle ekmeği buldun mu çöker otur.
Abi. Gelsene
Ne oğlum neyi bekliyorsun? Şuradan.
Bakın şuna dürele kardeş.
Bu ne abi ya?
Ya dür sen ya.
Ali abi ver onu.
Sen ona dür verdiğim.
Ali abi ver hele. Al baba.
İyi. Yeter.
Pişmiş mi?
Ağzını kapat.
İşte biraz kamar idare.